İyi günler çocuklarım. 3. sınıflar hayat bilgisi dersindeyiz. Ülkemizin değerleri diyor. Tanıdığınız ünlü Türk büyükleri kimlerdir? Sayınız Fatih Sultan Mehmet, Atatürk ve birçok var çocuklar. Onun için biz iki tanesini yazmış olduk sizin için. Hemen burada devam ediyoruz. Sabırlı olmak, çalışkan olmak, planlı çalışmak gibi özelliklere sahip olan kişiler başarılı olurlar. Evet, kırmızıyla da çizdik altını, önemli çünkü. Bu özellikle sahip olan ve yaptığı çalışmalarla ülkemize katkıda bulunan kişiler bazılarını tanıyalım diyor. Mehmet Akif Ersoy'u biliyorsunuzdur. İstiklal Marşımızın yazarı, milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy. Bu da o kendisinin evi restore edilmiş. Milli mücadelede ikamet ettiği ev şu anda müze şekline getirilmiş. Gördüğünüz küçük bir ev. Naim Süleymanoğlu var. Halterci, dünyaca ünlü. Hem olimpiyat rekorları hem dünya rekorları bulunuyor. Kendisi küçük dev adam olarak da biliniyor. Çünkü çok ağırlıkları kaldırdı. Sonra Vecihi Hürkuş var. Bakın Vecihi Hürkuş bu kişi. Bu da Vecihi Hürkuş da Türk havacılık tarihinin en önemli isimlerinden biridir. Türkiye'nin ilk uçak tasarımcısı ve üreticisidir ve bu uçağı kendisi yapmış ve uçurmuştur. Aynı zamanda pilot. Burada Jale İnan var. Jale İnan da Jale'nin ilk Türk kadın arkeologtur. Yani tarihi yerleri kazıyarak yeri toprağın altından heykelleri, insanların kullandığı eşyaları çıkaran kişi diyelim. Uzun yıllar devam eden kazılarla Perge ve Side antik kentlerinin bulunmasında önemli rol oynamıştır ve Antalya'da ve Side müzelerinin açılması, kurulmasını sağlamıştır. Burada bakın bir heykel çıkarmışlar kazılarla. Bu da Jale İnan'dı. Başarılı olmak için sahip olmamız gereken kişilik özellikleri nelerdir söyleyiniz. Sabırlı olmak, çalışkan olmak, planlı olmak, gayretli olmak, azimli olmak diyebiliriz. Bunlardan biz size birkaç tanesini yazdık. Öğrendiklerimizi uygulayalım diyor. Siz de diyor sağlık alanında olsun veya müzik ve spor alanında da bulursanız fotoğraflarında, biz fotoğraf bulamadığımız için hemen buradan ne yaptık? Yaptık. Aziz Sancar 1946 yılında doğmuş, doktor ve biyokimyagerdir. Nobel Kimya Ödülünü almıştır. Bu sağlık alanında. Müzik alanında ise İdil Biret var. 1941 yılında Türk piyano sanatçısıdır. Türkiye Devlet Sanatçısı ödülünü almıştır ve birçok alanda konserler vermiştir. Spor alanında ise Mehmet Okur'u aldık. Bir sürü var. 1979'da NBA şampiyonluğu, Türkiye şampiyonluğu basketbolda kazanmıştır. Yani bu adam basketbolcu. NBA dünyanın en büyük takımlarının olduğu yer NBA. Orada ne yapıyor? Bu adam orada şampiyonluk yaşamış. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.